Call of Duty Black Ops altı çıkışını yaptı. Bildiğiniz üzere Black Ops altıdan önce çıkan Modern Warfare üçteki hikaye modu o kadar fazla serbestliğe bırakılmıştı ki kafana göre istediğini yap dermiş gibiydi. Oyun Far Cry'dan farkı yoktu. Sanki klasik bir açık dünya oyunu açmışsınız da oynuyormuşsunuz gibiydi yani. Bu faciadan sonra Black Ops altı ilaç gibi geldi. Neden mi? Çünkü oyundaki serbestlik tam kıvamında olmuş. Siz bir görevi yapmadan ilerleyemiyorsunuz ama görevi nasıl yapacağınız da size kalıyor. İşte fark burada ortaya çıkıyor. Düşmana hangi silahla, nereden, nasıl strateji kursam gibi düşüncelere sokuyor oyun bizi. Bu şekilde oyun bize can sıkmadan, akıcı görselliğini kaybettirmeden de o efsane Call of Duty'yi bize yaşatmayı başarıyor. Oyundaki Omni Movement sistemi oyunculara daha akıcı ve gerçekçi hareket etme imkanı tanıyor. Bu sayede savaş alanında daha fazla özgürce hareket edebiliyorsunuz ve gelişmiş silah çeşitliliğiyle detaylı grafikler dönemin gizli operasyon temasını daha da derinleştiriyor. Bu yeni gelen özellikle birlikte oyun daha akıcı hale geliyor. Black Ops altının hikayesi Pantheon adlı karanlık bir organizasyona karşı mücadele eden elit bir operatör ekibine odaklanıyor. Oyun biyolojik silah programı olan The Cradle ile bağlantı travmalar yaşayan Case adında bir karakterin perspektifinden anlatılıyor. Görevler oyuncuları farklı mekanlar ve zaman dilimleri boyunca sürüklüyor ve savaşın getirdiği ahlaki belirsizlikler ile karakterler arasındaki karmaşık ilişkileri derinlemesine inceliyor. Case'in The Cradle deneylerinden etkilenip etkilenmediği ve bunun ona süper asker özellikleri kazandırıp kazandırmadığı gibi sorular hikayenin ana temasını oluşturuyor. Oyun zengin bir anlatım ve derinlemesine karakter gelişimi sunarak oyuncuları savaşın karmaşıklığına çekiyor ve gelecekteki olaylar için bir zemin hazırlıyor. Oyunun oyuncular için en çok can alıcı kısımlarından bir tanesi daha ilk günden Game Pass'e gelmesi. Yani oyunun hikaye modunu Game Pass'ten oynayabiliyoruz. Kesinlikle bu Call of Duty oyuna bir şans vermeniz lazım. Çünkü oyun aşırı güzel olmuş. Şimdi ben ne kadar oyun önersem de alın desem de oyunun fiyatı çok yüksek olacağı için oyunun kendisini almak yerine Game Pass üyeliği alabilirsiniz. Bana sorarsanız en mantıklısı Game Pass'ten oynamak. Dostlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Faydalı olmuştur video. Beni desteklemek için like atıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.